Ölümcül merdivenleri çıkarak aşılabilen inanılmaz yükseklikteki bu yerler her yıl milyonlarca macera sever ve gezgin tarafından ziyaret edilmektedir. Kalelerden ulaşılması güç tapınaklara dünya üzerindeki en yüksek yer şimdi karşınızda. bir. Fløyen Merdivenleri, Norveç. Dünyanın en uzun ahşap merdivenleri. Norveç'in küçük bir kasabasında bulunan bu merdivenlerin uzunluğu bin altı yüz metredir. Görenleri hayrete düşüren merdivenler toplamda dört bin dört yüz kırk dört basamaktan oluşmaktadır. yirminci yüzyılın başında enerji santrali olarak inşa edilen bu merdivenler sonradan turistlerin uğrak noktası haline gelmiştir. iki. Sagrada Familia, Barcelona. İnşasına bin sekiz yüz seksen iki yılında başlanan dünyanın en çok turist çeken kilisesinin yapımı günümüzde hala devam etmektedir. Dışarıdan yüksekliğiyle dikkat çeken kilisenin içerisi ise turistlere bambaşka bir dünya sunmaktadır. Oldukça dikey olan merdivenlerin solunum yolu ve kalp rahatsızlıkları olanlara kullanılması yasaklanmıştır. Çünkü bu dikey merdivenler insanı hasta edebilecek kadar yüksektir. üç. Batu Mağaraları, Malezya. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur yakınlarında bulunan Hint Tapınağı bu ülkedeki başlıca ziyaret noktalarındandır. Her gün bin kişinin ziyaret ettiği tapınağa ulaşmak için iki yüz yetmiş iki adımlık oldukça zor bir tırmanış yapmanız gerekmekte. Tırmanmayı başaran ziyaretçiler mağaranın içinde az sayıda bulunan makak maymunlarını görebilmektedirler. dört. Angkor Wat, Kamboçya. Cennete ulaşmanın ne kadar zor olduğunu hatırlatmak için inşa edilen bu yapıya çıkmak için yüzde yetmişlik bir eğimi tırmanmanız gerekmekte. Dünyanın en çok ziyaret edilen Budist tapınağını ziyaret eden turistler zorlu tırmanışlarını gerçekleştirmek için emeklemeyi bile göze almaktadırlar. beş. Şeytan Kazanı, Ekvador. Güney Amerika'nın en güzel şelalesi olan bu doğa harikasına ulaşmak için katlanmanız gereken oldukça yüksek merdivenler bulunmakta. Bu zorlu merdivenlere çıkmak ziyaretçiler için zor olsa da bir o kadar da keyiflidir. Çünkü merdivenlerden inanılmaz şelale manzarasının tadını çıkartabilirler. Aynı zamanda bu merdivenler toplam yüz metreye kadar ulaşmaktadır. altı. Guatapé Kayası, Kolombiya. iki yüz metre yüksek olan Kolombiya'daki Guatapé Kayası doğal merdivenlere sahiptir. Korkutucu merdivenlerin basamak sayısı altı yüz elliye kadar ulaşmaktadır. Bu merdivenin sonunda ziyaretçileri manzarayı izleyebilecekleri, yemek yiyebilecekleri ya da hediyelik eşya alabilecekleri noktalar beklemektedir. on milyon yıl önce oluşmuş olan merdivenlerin toplam ağırlığının on milyon ton olduğu düşünülmektedir. yedi. Haiku Merdivenleri.
Hawaii'de bulunan bu merdivenler aynı zamanda cennete giden merdivenler olarak da bilinmektedir. dört bin basamaklı bu merdiveni ilginç yapan şey ise tepesinde bulunan altı yüz metrelik bir radyo antenidir. Merdivenin yapılış sebebi ise İkinci Dünya Savaşı sırasında yayın yapan anteninin olası saldırılar karşısında tamir edebilmektir. sekiz. İnka Merdivenleri. Dünyaca ünlü Machu Picchu manzarasına ulaşmak için İnka yolunu tırmanmanız gerekmekte. Üç farklı rotadan oluşan bu yollar klasik, Mollepata ve tek günlük olarak ayrılmaktadırlar. Her büyük gezginin hayallerini süsleyen bu bölgeyi ziyaret etmek için dar ve dik merdivenleri tırmanmanız gerekmekte. Tamamen havada asılı gibi görünen merdivenler İnka medeniyeti tarafından inşa edilmiştirler. dokuz. Yarım Kubbe Yolu, Kaliforniya. Kaliforniya'daki Yosemite Ulusal Parkı'nda bulunan yarım kubbeye benzeyen oldukça dik olan bu yolun uzunluğu on üç kilometreyi bulmaktadır. bin dört yüz metrelik yüksekliğiyle sadece deneyimli kişilerin tırmanabildiği bu yol, dünyadaki en tehlikeli yerlerden biri olarak görülmektedir. on. Kalevantin Parkuru, Hindistan. yedi yüz bir metre yükseklikte inşa edilmiş bu kale Hindistan'ın Mumbai şehrinde bulunmaktadır. Dünyanın en yüksek yerindeki kale olarak bilinen bu yapı bir efsaneye göre eski bir Hint kraliçesi için inşa edilmiştir. Hiçbir desteği olmayan dik, dar ve engebeli basamaklar buraya çıkmayı oldukça zorlaştırsalar da macera tutkunları burayı ziyaret etmeye devam etmektedirler. Burası ayrıca tehlikeli doğası ve muazzam manzarası nedeniyle cennete tırmanış olarak ünlenmiştir.